Sevgili kursiyerlerimiz, şimdi de paralel parkta başımıza herhangi bir sıkıntı geldiğinde ne yaparız, nasıl kurtarırız bu çalışmayı yapacağız. Bakın aracımız sinyalini yaktı, geliyor, yaklaşıyor güzel bir şekilde. Şimdi dubasını arka camda yakalıyor ve parka başlayacak. Dubamızı arka camın kaybolan kısmında kaybettikten sonra siyah yerinde tam sağımızı yaptık ve parka başlıyoruz. Aynalarımızı indirdik. Sol aynamıza bakarak geliyoruz. Burada bazen heyecandan çizgiyi fazla kaçırabiliyoruz. Bu olduğunda neler olduğunu göreceğiz. Çizgiyi bakın 4-5 parmaktan fazla geçtik. Böyle olunca tam solumuzu yaptık. Çünkü burada tekrar öne gidemeyeceğimiz için. Bakın aracımız ne yapıyor? Kaldırıma doğru geliyor. Bu şekilde park olmaz. Bakın az sonra kaldırıma değecek. O yüzden burada duruyoruz. Bir ileri bir geri hamle hakkını kullanıyoruz. Ne yapıyoruz? Tam sağ yapıyoruz. Önde dubaya çarpmayacak kadar gidiyoruz. Azıcık öne gitmemiz zaten yeterli. Şimdi durduk. Tekrar tam sol yapıyoruz. Hem arka kaldırımı kurtardık hem de bu tekerleği buraya değdiriyoruz. Gördüğünüz gibi evet, parkımız tamamlandı. Burada gene sınırsız hamle hakkımız var. İstediğimiz kadar ileri geri yapabiliriz. Sinyalimizi verdik, çıkıyoruz. Bakın dubaya denk geldi. Tekrar tam sol yaptık. Geriye yanaştık kaldırıma çarpmadan. Bir daha tam sol yapıp sinyalimizi yaktık ve çıkışımızı tamamladık. Hamle haklarını çıkarken unutmayalım ve gerektiğinde mutlaka yapalım. Parkımız tamamlanmış oldu. Kolay gelsin.